Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Orkidenizi düzenli suladığınız halde çiçekleri solup ölüyor ise bunun en büyük sebebi ortasındaki bu süngerdir. Ki çoğu orkidede bu sünger vardır. Peki bu sünger orkidenin ölümüne nasıl sebep olur ve çözümü nedir? Gelin birlikte izleyelim. Ölmek üzere olan orkideyi saksısından çıkarıp kök bakımına başlayalım. İlk bakışta köklerin tamamen çürüdüğünü görebilirsiniz. İlk hedefim ortasındaki sünger olacaktır. Çoğu orkidede bu sünger vardır. Süngeri koymalarındaki amaç, üretim yapılan yerden çıkmadan önce verilen vitaminli suyu emer ve çiçekçiye gelip satış yapılana kadar uzun süre su vermeden dinç kalmasını sağlar. Şimdi bu süngeri çıkaralım. Görüldüğü gibi küf ve mantar oluşmuş. Birazdan bu süngerde zararlı neler varmış mikroskop altında inceleyeceğiz. Şimdi çürümüş olan kökleri kesip sağlam olanları bırakalım. Gerçi pek sağlam kök yok gibi. Kesmeme gerek kalmadan tuttuğumda elimde kalıyor. Çoğu zaman önemsenmeyen bu sünger kökleri bu hale getiriyor. Bu sünger orkidenin içerisindeyken zaten çiçekçiye gelmeden önce sulanan çiçek, çiçekçide tekrar sulanırsa, bir de orkidenizin üzerinde çiçek var ise yavaş yavaş çiçeklerin solmasına sebep verir. Siz bu çiçeği alıp evinizde de sulamaya devam ettikçe sünger zamanla küflenmeye başlar. Aslında orkidenin köklerine az miktarda su vermek yeterlidir. Kök rengine göre sulama tekniğini kanalımda anlatmıştım. İçerisinde sünger olsa dahi az miktarda sulama yapılır ise sıkıntı olmaz. Yapmanız gereken açıklamalara ekleyeceğim orkide sulama ile ilgili videoyu izleyip sulamayı o şekilde yapmanızdır. Zamanla çiçekler dökülmeye başladığında kök bakımı yaparken süngeri çıkarırsınız. Orkidemizde hava köklerinden başka hiç kök kalmadı. Bu hava kökleri ile tekrar hayata tutunmasını sağlayacağız. Kuru olanları kesin ve bu sararmış yaprak diplerini koparın. Bu yaprak diplerinin altından yeni kökler çıkacaktır. Kök temizliğimiz tamam. Yaprakların bu şekilde pörsümüş olması sıkıntı değil. En azından sarı değiller ve fosfor emilimini yapabilirler. Kökleri dezenfekte etmek için 1 litre ılık suyun içerisine 2 yemek kaşığı sıvı Arap sabunu dökün ve erimesini sağlayın. Bu karışımla orkide köklerini ve saksıları dezenfekte edeceğiz.
Orkide köklerini bu karışımın içerisine daldırın. Yapraklara su temas etmemesine dikkat edin. Yaklaşık 2 dakika bekledikten sonra temiz su ile durulayın. Köklerin suyu emdiğini koyu yeşil olmalarından anlayacaksınız. Zamanla bu hava kökleri orkide toprağı içerisinde çürümüş olan köklerin yerini alacaktır. Orkide saksısını da bu su ile dezenfekte edip durulayın. Temizlemiş olduğunuz orkide saksısının yarısına kadar yeni orkide toprağını doldurun. En üstte kalan 1-2 hava kökünü dışarıda kalacak şekilde orkidenizi saksıya yerleştirin. Dışarıda kalacak olan hava kökleri havadaki nemden faydalanırken içeridekiler orkide toprağındaki nemden faydalanacaklar. Ortasındaki süngerde bulunan zararlılar orkidenin öz suyunu emdiğinden orkide bu hale geldi. Birazdan o zararlıları size mikroskop altında gösterdiğimde süngerin ne kadar iğrenç olduğunu göreceksiniz. Biz tamamen dezenfekte ettikten sonra bir önceki videolarımda gösterdiğim gibi patates kabukları ile hazırladığımız kalsiyum ve potasyum gübresini yapraklardan ve köklerine uyguladığımızda zamanla yeni yaprak oluşumu başlayacak ve bu pörsümüş yapraklar ölecektir. Bu sayede orkidemizi yenilemiş olacağız. Yalnız bu biraz zaman alacak. Eğer bu işlemi çiçeklerini doğal sürecinde döktükten sonra, yani diri yaprakları varken iyileşme daha hızlı olacaktır. Orkidenizi ışık alan bir yere koyun ve 15 günde bir patates gübresi ile sulamasını yapın. Bu aşamadan sonra yeni kök ve yapraklarını çıkarmasını bekleyeceğiz. Bunlar da diğer orkidelerimiz. Onlar da çiçeklerini açmaya başladı. Bir önceki videomda bunların çiçek açmasını destekleyen fosfor gübresinin yapımından bahsetmiştim. Bu videolara yukarıdan veya açıklamalara ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim süngerin içerisindeki zararlılara. Orkideden sökmüş olduğumuz sünger burada. Gözle net göremediğimiz bu zararlılara biraz da yakından bakalım ve bu süngeri çıkarmanın ne kadar önemli olduğunu sizler de görün. Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın.
Daha iyi içerikler hazırlayabilmemiz için katıl butonu ile üyelerimiz arasına katılarak bize destek verebilirsiniz. Bu sayede üyelerimize özel ayrıcalıklardan da faydalanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı ve zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.